Hiç beklemediğimiz 51 yaşında ama maalesef yine hastalıkla mücadele eden bir isimdi.
Şinasi Yurtsever'i kaybetti.
Ama çok haber de alamıyorduk da kendisinden.
Yani şöyle, ben dün böyle herkes arka arkasına paylaşınca dedim ki ben mi bilmiyordum? Hatta gruba da yazdım ya, neydi?
Evet.
Trafik kazası mı, bir kalp krizi mi? Ama meğerse bir süredir mide kanseri tedavisi görüyormuş.
Evet.
İllet bir hastalık olduğunu söylemek artık yani çok boş geliyor gerçekten ama bakın hayatta ölüm var. 51 yaş. Baktığında daha hani yolun ortası ya da hani daha çok baharı denilebilecek yaşlar. Çok sevilen bir isim.
Metin Arolat'ı da biliyorsun 51-52 yaşındaydı.
Evet.
O da çok genç gitti. Yani artık bu kadar genç yaşta ölümler yani çok şaşırtıyor. Yani ben diyorum, biliyorsun ben ilk şey dedim, aklıma aşı geliyor benim hemen.
Ve etkiliyor. Evet.
Ya acaba yaptırdığımız aşılar mı bu kadar etkili, bu kadar çok kanserden, bu kadar çok beyin pıhtısı, ya o kadar böyle hastalıklar bir anda oluştu ki herkes de erken yaşta görmeye başladığımız. Neye yoracağımı şaşırdım yani.
Evet. Ki bizim her zaman mutlu halleriyle, enerjik halleriyle, etrafa yaydığı pozitif enerjiyle, bak bazı isimler